Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada selamun aleyküm. Bugün Hanzo oynuyorum.
Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım.
Valla güzel diye önerdiler, ben de oynuyorum. Ben de vardı zaten, bayağı bir oynamıştım da. Önerdiler, bir daha oynuyorum. Bırak.
Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Şunu bir çek.
Bu iş görür.
Şimdi şu alınmadıysa şunu oynayacağım.
Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Takımım öne geçerse alırım. Aa, olamadım. Dur şuna da atayım.
Kıvran.
Hoppa.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Şuraya atayım. İnternet kötü bir tık da. Hop şöyle zıplattık seni. At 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 at. Neyse geri at geri. Lan bu kim? Chat help me. Karina'yı kendi aramızdan zor çıkardık. Bence geri çekil. Hı. Sen orada mısın oğlum?
Kıvran.
Kaplumbağa alın. Dur şuraya da desteğe gideyim. Paquito'yu alırız be.
Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek.
Tak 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 tak. Çekti. Aa yok yok, olmadı olmadı. Salın salın. Kaplumbağa alın.
Kıvran.
Ver şunu bana. Heh. Geri çekil.
Ruhlarını, bedenlerini, her şeylerini alacağım.
Elden gitti o. Ben hiçbir şey yapamam. Lan Edith benim şeyi alıyor.
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Bak senin merhamet görer gebertirim.
Ziyafet zamanı.
Lan yanlış adama attık ya.
Geliyor.
Şu Karina'yı bir çeksem olmaz mı? Tak. Lan yok yok.
Senden geriye kan dahi bırakmayacağım.
Helal lan. Aa, lan aldın onu. Hadi lan. Lan. Adamsın lan sen.
Cehennem bile önümde titriyor.
Abi takımım çok güzel de. İki saattir kaplumbağaya saldır atıyorum. Şimdi rakip kaplumbağa alacak. Şöyle bir atayım.
Rikyo Tosha Kaishin Ressaisen.
Dın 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 zın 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 zın.
Ninjutsu'ların en yücesi için feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Az da şöyle atayım be. Yok yok olmaz. Kaç canı var şu kaplumbağanın? Okey. Üçümüz. Ben en sonlarda girmem lazım.
Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Abi yapma. Geri çekil.
Beğendin mi Anekage? İblis geliyor.
At. Ay bir kaplumbağa çalışım var abi. Dur nerede lan o?
Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek. Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Tık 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 tık. Zıplat onu. Hayır hayır.
Düşman seri katile bağladı.
Abi Popol'la Kupal'dan kaçmam lazım. At ona ulti. Lan ok. Aldın mı lan? Şöyle alırım bence ben bunu. Tak. Nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya ilkel yıldırım rahibesi. Kaçma lan. Ee, tamam kaçabilirsin. <gasps> Allah kahretsin ölüyordum.
Takım arkadaşın katledildi.
yedi yediyiz. Tamam ben birazdan sekiz olurum.
Geri çekil.
Lan iki saattir iblis ziyafeti atıyorum. Meğersem şey yokmuş. Az agalar durun be, aynı anda anlaşıldı atmayın.
Kıvran.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Abi şu Paquito'ya biri desteğe gitsin. Ay Paquito'yu kesmeye.
Savaş büyüsü beklemedi.
Atsam mı ki? Çok kasıyordu.
Rikyo Tosha Kaishin Ressaisen.
Bakayım be kim? Yok yok sal sal. Ha, knockout yumruğunu boşa attım.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil. Kaplumbağa geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Anlaşıldı.
Ha, takım savaşı var okey.
Arkadaşın katledildi.
İblis
Ben şöyle bir denemeler yapmayayım yapmayayım.
Kuleniz Tamam. Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek.
Çek adamı. Zıplatırız biz. Lan nereye gitti bu F R ya?
Rinkyo Tosha Kaishin Ressaysen.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ben kendimi zıplattırmam reis.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Şöyle bir... Ah!
Toplan.
Kimse döndüremez.
Kuleniz saldırı altında.
Lan hayır.
Kuleniz saldırı altında.
Ninjutsu'ların en yücesi
Argus geri çekil.
Bir kule geri çekil.
feda edemeyeceğim hiçbir şey yok.
Reis az durun, bir can yeniliyorum.
Anlaşıldı.
Indo, Gonca, Goji'den, Saysado. Neyse.
Ruhlarını, bedenlerini,
Düşman katledildi.
Zıplat. Argus niye canın fullgen ulti atıyorsun oğlum? Çal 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 çal. Çal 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 çal.
Bir düşmanı katlettin.
Uf, ne güzel çaldım ha.
bu iş görür.
Ulti hazır değil.
Ay ne güzel çaldım ha. Gel lan buraya.
İblis geliyor.
Zıplatın onu.
Düşman katledildi.
Tamam, bunu çalamadım. İtiraf ediyorum, bunu çalamadım.
Önce koridor. Anlaşıldı.
Cesetler göğü karartana dek katliam devam edecek.
Ama merkezi var, ne önce koridor ittirme.
Anlaşıldı.
Adam burada. Ben bir ormanımı alayım.
Kuleniz saldırı altında.
İki saattir orman kesmiyorum. Karina benimle eşitlenmiş. Karina'nın ormana baskın mı atsam acaba?
Ziyafet zamanı.
Kuleniz yıkıldı.
Beyler savunma. Kupalı ve popolu çek.
Anlaşıldı. Toplan.
İnco, Gonca, Goji'den say...
Anlaşıldı.
Neyse. Beyler toplu.
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenerek geberecekler.
Atın.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil.
Geri çekil.
Karina bize geçmiş oğlum.
Geri çekil. Tamam.
Ninjutsu'ların en yücesi için feda edebileceğim hiçbir şey.
Sen bana tüm skill'leri at böyle. İnternetin markasını verir misiniz diyenleri banlanacaktır.
Buraya kadar. Toplan.
Kıvran.
Ay.
Seri katil.
Kılıcım tatmin oldu. Şimdilik.
İnternetin markası Türk Telekom arkadaşlar. Fazla abartmayın.
Kuleniz saldırı altında.
Zıplatın onu. Çat. Lan Argus niye ulti atıyorsun?
Düşman katledildi.
La beş kişiyiz, niye ulti atıyorsun? <laughs> Argus beni güldürüyorsun ya. Lan biz bir kule mi aldık harbi ya? At şunu. Büyük ihtimal Lord alıyorlar ama.
Ame no Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Şey dolunca çek onu.
Seri katil.
Tululum bu tubil. <gasps> Aha. Zıplattın mı onu harbi? Vur şöyle bir tane.
Kana susamış.
Yes. <gasps> Allah'ım bana yardım et ya Rabbim.
Buraya kadar.
Ulti at. Ulti at, kafan mı bozuk? Ulti at. Leslie Hanım ultiniz nerede? Zıplat onu.
Düşman katledildi. Lord'a saldır. Tamam.
Ultimat ne oğlum? Bak şu Google düzeltmeleri.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben yaşıyorum ama onlar
Aman umurumda değil abi.
Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Arkadaşlar üç yüz seksen dört altın öndeyiz, fazla abartmayın.
Takımın bir kule yıktı.
Az beyler durun, bir şunu kesip geliyorum. Öldü o.
Buraya kadar.
Ben İlkel Bursaspor rahibesi. Bursaspor taraftarlığından asla vazgeçmeyeceğim.
İkide iki.
Yes abi, gök kıran kasma da üstüme yok ya.
Önce koridor. Tamam.
Beyler.
Saldır. Tamam.
Bir kule yıkmış, iki kule olmuş. Çok az kule yıkmışız, koridor ittirin. Geride almayalım. Okey. Tamam sen saldır ona, ben de ora.
Saldır.
Kıvran.
Tululum bu tubilisi. Hop şöyle bir zıplatalım onu.
Bakiri hepinizi
Lan zıplatılacağım.
Takımın bir kule Düşman katledildi.
Lan abi ya. Beyler koridor ittirin. Please önce koridor ittirin. Az ölüyken ben de bir interneti değiştireyim. Tamamdır, değiştirdim geldim. Lokum kaptan. Neyse. Arkadaşlar Lord'a saldırın. Karina yokken kesersiniz. Lord'a saldırın. Bak Inco Gonca Goji'den Saysadu diyerek geliyorum.
Cesetler göğü karartana
Lan tam atıyordum biliyorsunuz mu he? Aga be. Geri çekil ya da öyle abi, karar senin. Ya abi ormanımı zıplatıyorlar ya. Ben ormanımı zıplattırmam abi. Gelin lan buraya.
Ninjutsu'ların en yücesi için feda hiçbir şey yok.
Yok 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 yok. Karina hanımın pusu var.
Toplan.
İyi A pingel.
Takım arkadaşın
At şuraya, at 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 at. Popolla kupala at. Popolla kupala at. Şuna zıplat.
İkide iki attı.
Ay çekti lan. At. Lan.
Çekil yıkıldı.
Abi in internet Belçika Futbol Kulübü oldu ha.
Üçte üç attı.
Her şeyleri Alacağım.
Buraya kadar.
Ah!
Bu iş görür.
Geri çekil.
İnterneti kim yuttu arkadaşlar?
Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum neredeyse eşitlendik ha. Az ben dur başka ok kanka.
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilemeden
Kanka durun bir ben yer değiştireceğim, int gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam agalar ittirin.
Saldır. Tamam.
Ameno Habakiri hepinizi ruhlarınızdan arındıracak.
Habakire hepinizi ruhlarınızdan arındır.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktın.
Tamam kanka. Aurora'nın ultiyi görenler şu an çaresizlik içinde.
Onları lime lime edip her zerresinin tadını çıkaracağım.
<laughs> Ok anlaşıldı.
Geri çekil.
Az öylesine alacağım.
Saldır. Toplan. Geri çekil.
Tamam kanka tamam. Yok elleme elleme.
Saldır. Anlaşıldı.
Cesetler göğü karartan iblis geliyor.
Biliyorum. Abi öylesine zıplattım. Ah!
Katledildi.
Zıplat lan onu. Adamsın lan sen.
Düşmanı katletti. Düşman
Franco bu arada iyi oyuncu ha. Ok.
Tamam.
Ben İlkel Yıldırım Rahipesi, memnun oldum. Ben de İnce Gonca Goji'den ah ayarlayamadım onu ya.
Geri çekil.
Fedakarlıktan sonra.
Geri çekil.
Az ben bir doğana kadar bekleyeyim. Evet arkadaşlar geldim.
Üst kuleniz saldırı altında. Saldır.
Sen saldır sen.
Gölge köpekleri merhamet dilemeden geberecekler.
Ben dedim yetişemeyeceksin diye.
Toplan. Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Lan Lord'u bırak diyoruz, adam inatla Lord gidiyor ya.
Senden geriye tek damla kan dahi bırakmayacağım.
Buraya kadar. Geri çekil. Anlaşıldı. Saldır.
Lan nasıl? Heh. Uhu.
Katletti.
Ez.
Düşman katledildi.
Üst kuleniz saldırı altında.
altı beş gidiyoruz. Lan bu yaşıyor mu? Ölmüş.
Arkadaşın katledildi.
Toplan.
Toplan. Anlaşıldı.
Kashin Resai Sado. Öldüm.
Geri çekil. Düşman katledildi.
<laughs> Beyler oyna, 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 oyna lan.
Düşman seri
Oynasana. Heh.
ikide iki.
Tamam şimdi ittirin Lord'la beraber.
Tamam.
Ya da köşelerden alın.
Tamam.
Tamam o adam sizi zıplatsın, siz de onu zıplatın. Bence mantıklı.
Takım arkadaşın katledildi.
Aldılar.
Seri katil.
Arkadaşlar köşeler.
Tamam.
Neyse bekleyin geliyorum. Agalar bizim minyonlar üst kule yıktı. Ben tabi yeni doğdum. Arkadaşlar dizilimim bu bu arada. Kop alırsınız.
Anlaşıldı. Altında
Benim int bir tık gidebilir. Şöyle bir atayım geri çıkayım.
Toplan.
Argus afet mi atacaksın harbi? Kanka beni zıplattılar ya.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Argus ultiyi.
Toplan. Anlaşıldı. Geri çekil. Geri çekil.
Sonra boşu boşuna ulti gider. Argus'un ultisi ölümsüz yapıyor hem de şey. Can yeniliyor vurdukça. Adam full canken ulti basıyor. Beyler savunma. yedi beş gidiyoruz. Lan yirmi yedi altın gerideyiz. Chat. Chat minyonlar bizim kuleyi doğuruyorlar. Şu anda dişe diş kana kan gibi bir şey. Şu an geri çekil atıyor agaları. <laughs> Zıplattım.
Düşman katledildi.
Alamadım yok.
Takım arkadaşın Takım arkadaşın katledildi.
Lan görünüyorum ben. Geri çekil.
Geri çekil.
Kral bir tık destek yapayım hadi.
Saldırı altında. Düşman katledildi.
Bak sen ölme diye gittim kendimi verdim dostum. kırk sekiz olan gök kıranım on bire düştü.
Altında gerideyiz.
La rank oynamayın.
Düşman
Ya ne yaptınız oğlum ya?
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Oğlum bir saniyeyi ben ne yapayım? Zamanı geri mi alayım? Bizim iki kişi geliyor. Şurada saldırmak. Ben oraya bir baskın atarım. Siz şuraları savunun.
Tamam. Üst kuleniz saldırı altında.
Sen onu zıplat aynen.
Düşman
Lan o kule gitmesin.
Altında gerideyiz.
Sonra diyorlar bizim takımımız niye altında geri diye.
Katile bağladı.
Zıplatıldım.
Düşman ikide iki toplan.
Aferin. Çok kazandık kanka bak.
Üst kuleniz
Onca.
Abi takıma bak ya. Gittiler istatistik oynadılar, olanlara bak.
Bozgun.
M V P benim bu arada. Kanka bir yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin ya. Lan abi bana takımın tacını vermeniz lazım. Takımı taşıdım resmen ya. Ben olmasam takım yerlerde yatıyordu ya. Neyse. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.